It was magic hour. Counting motorbikes.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ilk normal bir maçla başladık. Acaba yenebilecek miyiz? Arkadaşlar, ee, ben uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmek istiyordum. Ee, ve şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu maçımızda başarısız olduk ama ben inanıyorum. Kazanabiliriz. Evet, inanabiliyorum arkadaşlar. İnanmak başarmanın yarısıdır diye bir sözümüz var. Ve şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Bunlarda da çok güçlü karakterler var. Ama merak etmeyin, ben halledeceğim. Kıvanç abiniz size halledecek, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Eğer o sizi, onlar sizi öldürmeye kalkarsa öldürmeye kalkarsa onları böyle atlayıp yok edin. Ama sizin Edgar'ınız yoksa o iş biraz zor işte. Ortam beni yanıltıyor herhalde ya. Yanıltıyor. Bu nasıl savaşçı ya? Neden bunu aldın? Aha, öldü. Ortam beni yanılttı. Vallahi yanılttı. Bunu niye aldın ya? Görevi karakter çıkartabilirsiniz. Kim bilir, belki çok şanslısınızdır. <laughs> Şans derken e, Brawl Stars'ta efsanevi olmasın diyorum. Yoksa siz zaten şanslısınızdır. Ben de çok şanslıyım çünkü alttan kanala abone olup like attığınızı biliyorum. Yorumlara en sevdiğiniz yemeği yazın lütfen. En sevdiği yemeği, en sevdiğiniz yemeği yazın. Böylece çok daha iyi olur. Gördüğünüz gibi şu an savaşıyorum. Ve çok iyi bir savaşçıyla oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, sizce ben kazanabilir miyim? Bir yorumlara yazın. Bana tavsiye verin. Ya kazanabilir miyim? Kazanamaz mıyım? Hiç bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Ah, olmadı. Hadi hadi. Oley be. X P'leri çok severim arkadaşlar. Ama belki bile arkadaşlar. Bu arada P S S olanlar da bu videoya Evet arkadaşlar, babamla çift hesaplaşmaya girdik. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ama inşallah kazanırız. Hadi başlayalım. Hadi yenebiliriz. Iskaladı. Yine ıskaladı. Bana vurmasını bekliyorum. Acaba bana vurabilecek mi? Şu iki tane lila. Evet, öldürme, öldürme başarılı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölmedim. Aksesuarımı bastım. Hı hı. Burada biri var. Onu öldürelim. Hadi hadi şunu öldürelim. Ah ah. Evet öldürdük. Hadi devam edelim. Bu sefer de öldük. Baba kazanabilirsin değil mi? Değil mi baba? Arkadaşlar babam e, babama bir soru soracağım şimdi. Oyunda enderlikler var arkadaşlar. Ender, süper ender, destansı, gizemli, efsanevi ve amaç savaşçıları toplamak, bütün şöhretleri, bütün şöhretleri toplamak, e, dünya birincisi olmak. Altın güç puanı sayesinde arkadaşlar kostüm alabilirsiniz. Ama güç puanı sayesinde kostüm alamazsınız. Arkadaşlar Star Yolu diye bir şey var. Star yolunda, Star yolundan karakterler açabilirsiniz. Veya e, Star'dan çıkarabilirsiniz. Brawl Stars Supercell'in kurduğu bir oyun. Supercell bir oyun, bir sürü oyunu var. Squad Busters, Hay Day, Clash of Clans, başka oyunları var. İşte bu Brawl, Brawl Stars da bu oyunlardan biri. Acaba Amber'ı çıkartabilir miyim, Amber'ı çıkartabilir miyim diye sürekli sürüp, e, söyleyip duruyorum.